Airdrop etkinlik fırsatlar, Pozitif Bebe ile kaçmazlar. Borsa yapar bebe, tanıtır paylaşır. Hadi sen de katıl be kardeşim.
Bu videoda sizlere M X C Global borsasının Pozitif Bebe kanalına özel yapmış olduğu etkinlik hakkında bilgi veriyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar dinleyin. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve Pozitif Bebe Telegram kanalına katılmayı da unutmayın. Airdrop Türkiye'ye özeldir. Yurt dışında olan insanlar katılamıyor. Yani Türk vatandaşıysanız katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında katılamıyorsunuz. Ee, Pozitif Bebe'ye özel kampanyada elli beş dolarlık vadeli bonus kazanıyorsunuz ve otuz M X'te çekilebilir ödül kazanıyorsunuz. Tabii ki herkes kazanmıyor bu çekilebilir ödülleri. Şartlar var. Etkinlik bir, etkinlik iki ve etkinlik üç şeklinde. Etkinlik bir, iki ve üçe yeni kullanıcılar katılıyor. Etkinlik iki e, vadeli işlem bonusu arkadaşlar eski kullanıcılar da katılabiliyor. Bunun bilgisini vermiş olalım. Şöyle yakınlaştırdığım zaman etkinlik tarihleri on Haziran otuz Haziran arasında olacak. Etkinlik birde yeni kullanıcılar hesap açıp kimlik doğrulaması yaptıktan sonra on dolarlık işlem bonusu kazanıyor ve yüz kişi arasından bir kişi de yirmi beş M X kazanıyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olalım. on beş bin dolarlık işlem hacmi yaparsanız ilk defa vadeli işlemlerde yirmi dolarlık vadeli bonus ve beş M X'te çekilebilir ödül kazanıyorsunuz. beş M X'te yanılmıyorsam üç yüz elli dört yüz T L'ye kadar, e, bir fiyatı vardı arkadaşlar. Tam hatırlamıyorum fiyatını ama yani beş M X'te kazanma şansınız var. Gerçekten güzel, on beş dolar gibi bir şey yapıyor. Kesinlikle katılın arkadaşlar. Güzel ödüller. Muhakkak ama muhakkak M X C borsasında hesabınız yoksa, M X C'nin yapmış olduğu işte çekilişlere katılmak istiyorsanız bu tarz etkinlikleri kaçırmayın. Evet arkadaşlar, etkinlik tarihleri ve detaylarına bakacak olursak tarihlerini söyledik. on Haziran otuz Haziran arasında geçerli. Etkinlik bir yeni kullanıcılara özeldir. Bakın, etkinlik süresi boyunca yeni hesap açan ve kimlik bilgilerini doğrulayan kişiler on dolarlık bonus kazanacak. Para yatırma söz konusu değil burada. Sadece kayıt oldunuz, K Y C bilgilerinizi aynı gün yaptınız. yedi gün sonra on dolarlık vadeli işlem bonusu geliyor. Vadeli işlem bonusu gelirse ne yapıyorsun? Vadeli işlem açıyorsun. Orada kar elde edersen o kar elde etmiş olduğun parayı çekebiliyorsun. Yeni açılan hesaplar arasından her yüz kişiden bir kişi de yirmi beş M X ödülü kazanacak. Bakın bu kim olacak belli değil. Belki sen olacaksın. O yüzden buna göre katıl.
Diyor ki e, bununla sınırlı değil, yani yüz kişiden sonra ödül alacak almayacak mı belli değil e, diye soran arkadaşlar için diyor ki yüz kişi katıldı borsaya, yüz kişiden bir kişiyi seçeceğiz ama borsaya kayıt olan beş yüz kişi olduysa o zaman beş yüz kişiden beş kişi seçeceğiz. Yani her yüz kişiden bir kişi seçecekler arkadaşlar. Katılımcı sayısına, sayısı ne kadar çok olursa ona göre yüz kişiden bir kişi seçilecek şekilde hesap yapıp yirmi beş M X ödül gönderecekler. Yani buna e, muhakkak katılmanızda fayda var. Belki o şanslı kişi sen olursun ve yirmi beş M X ödülünü kazanırsın. Etkinlik ikiye hem yeni kullanıcılar hem de hiç vadeli işlem yapmamış eski kullanıcılar katılabiliyor. İlk defa arkadaşlar işlem yaparsanız, güvence dönemi yaptığınızda herhangi bir işlem kaybı için e, tarafınıza bir bir oranında e, güvence bonusu verilecek. Yani sen işlem yaptın ama işlemde kayıp yaptın. İşlem kaybı. Bunu işlem kaybı sayıyor ve sana yirmi dolarlık bir vadeli bonus gönderiyor. Etkinlik üçe geldiğimizde yeni kullanıcılara özel kampanya süresince arkadaşlar burası önemlidir. Borsaya elli doların üzerinde yeni üyeler elli doların üzerinde bir miktar para yatırırlarsa ve on beş bin dolarlık vadeli işlem hacmi yaparlarsa, tamam mı? Sizler de yirmi dolarlık bonus beş M X'te çekilebilir ödül kazanıyorsunuz. beş M X'te on beş dolar civarında bir para yapıyor arkadaşlar. O da dört yüz T L'ye denk geliyor. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Etkinlik açıklamaları, bakın kullanıcılar aynı anda etkinlik bire, ikiye ve üçe katılabilirler diyor. Etkinlik bir ödülü hesap açıldıktan sonra, yani hesap açık, e, açtınız, kimlik bilgilerinizi doğruladınız, yedi gün içerisinde hesabınıza gönderilir diyor. E, ve şöyle etkinlik iki ödülü vadeli işlem alım satım sonrasında gönderiliyor. yedi gün sonra. İşte vadeli işlem hacmi yap- yapacaksınız ya etkinlik ikide. Orada da on bin dolarlık vadeli işlem hacmi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Etkinlik ikiyi de bu şekilde gösterelim. on bin dolarlık toplamda vadeli işlem hacmi yaparsanız yedi gün sonra da size yirmi dolarlık bir vadeli bonus gönderilecek. Etkinlik üçte de yine aynı şekilde yedi gün sonra ödüller gönderilecek. Bu etkinliğe her kullanıcı yalnızca bir defa katılabiliyor. Yani etkinlik bir, etkinlik iki ve etkinlik üçe sadece bir defa katılabiliyorsunuz. Defalarca katılma şansınız yok. Aynı I P adresi ve birden fazla hesap açarsanız hesabınız banlanıyor, ödüller gönderilmiyor. Aynı cihaz üzerinden defalarca hesap açmayın arkadaşlar. Hatta şöyle yapan insanlar var. Yani e, işte telefonunun Wi-Fi'sini açıyor, e, annesinin telefonuna, e, annesine hesap açıyor, ablasına hesap açıyor. Ondan sonra diyor ki ödül gelmedi. Arkadaşlar aynı Wi-Fi ve aynı I P kullanmayın lütfen. Mümkünse uzaklardan işte gidip e, Yani bir internet kafede de hesap açabilirsiniz. Bu şekilde yapın çünkü sıkıntılı. Yani e, M E X C bazen ödülleri göndermiyor. Diyor ki biz soruyoruz, işte diyoruz ki bu kullanıcı hesap açmış ama ödül gelmemiş. Diyor ki aynı I P'den defalarca hesap açmışlar. Biz niye bunlara e, işte bonusları gönderelim. O yüzden bizler de zor durumda kalıyoruz. Lütfen bu şekilde yapmayın. Burada etkinlik detaylarıyla alakalı linki bırakacağım. Sizler de yine okursunuz. Benim belki atlamış olduğum, geçmiş olduğum, ne bileyim söylememiş olduğum bir e, kısım varsa sizler okursunuz arkadaşlar. Dediğim gibi etkinlik on yedi gün sonra sona eriyor. otuz Haziran'da bitecek. O yüzden katılın. Biliyorsunuz ki M E X C borsası birçok çekiliş yapıyor. Ben bu çekilişleri bazen video şeklinde paylaşıyorum, bazen kanala atıyorum. Bu çekilişlere katılabilmeniz için M E X C borsasında bir hesabınızın olması gerekiyor. Bu kampanyaya katılırsanız M E X C borsasında bir hesabınız olmuş olur. Yani şunu düşünmeyin arkadaşlar. Ödül odaklı düşünmeyin. Ya ödül gelir gelmez vesaire. Tamam. M E X C borsasında bir hesabın yoksa mutlaka bir hesap aç. Çünkü orada çekilişler oluyor. Bazen Twitter üzerinde yapıyorlar bu çekilişi. Bazen işte e, giveaway şeklinde yapıyorlar. Bunlara katılabilmen için M E X C borsasında bir hesabının olması gerekiyor. Senden I D numarası istiyorlar. Bunları verebilmen için, bunları sağlayabilmen için M E X C borsasında bir hesabın olsun güzel kardeşim. En kötü ihtimalle bu ödülleri alırsın ya da almazsın, bir hesabın olmuş olur ve çekilişlere katılırsın. Diğer ödüllerden faydalanabilirsin. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.